Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda minik bir fil yaşarmış. Adı Fiko'ymuş. Fiko'nun çok ilginç bir hayali varmış. Uçmak. Evet, yanlış duymadınız. Fiko uçmak istiyormuş. Ama herkes ona gülermiş. Filler uçamaz, kulakların işe yaramaz. Hayal kurma Fiko. Ama Fiko inatçıymış. Hayalinden asla vazgeçmemiş. Bir sabah erkenden uyanmış Fiko. Güneş gülümsüyor, kuşlar cıvıldıyormuş. Fiko, ormanın en bilgili canlısı Bay Bilge'ye gitmiş. O, gözlüklü yaşlı bir baykuşmuş. Bay Bilge, ben uçmak istiyorum. Uçmak önce kalpte başlar Fiko. Kalbin hafifse vücudun da hafifler. Fiko bu sözleri tam anlayamamış ama teşekkür edip oradan ayrılmış. O günden sonra Fiko antrenman yapmaya başlamış. Koşmuş, zıplamış, kanat çırpan kuşları izlemiş, sağlıklı yemeye başlamış, arkadaşlarına yardım etmiş, iyi kalpli olmuş. Her gün kalbi biraz daha hafiflemiş. Günlerden bir gün ormanda bir ses duyulmuş. Vıı! Bir kuş yavrusu yüksek bir ağaçtan düşmek üzereymiş. Fiko koşmuş, zıplamış, kulaklarıyla rüzgarı hissetmiş ve birden havalanmış. Evet, Fiko gerçekten uçmuş. Küçük kuşu havada yakalamış ve yere yumuşacık indirmiş. Tüm orman Fiko'yu izlemiş. Maymunlar şaşkınlıktan dilini yutmuş. Annesi sevinç gözyaşları dökmüş. Sen başardın Fiko. Sen gerçekten uçtun. Sen hayal kurmanın kahramanısın. O günden sonra herkes ona uçan fil demiş. Ve Fiko her zaman şöyle dermiş: kalbinle inanırsan gökyüzü bile sana kapılarını açar.